Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda ekrana rastgele sayı yazan programı yapmıştık. Şimdi ise ekrana yine rastgele sayı atacağız fakat bu sayılar 0 ile 100 arasında olacak. Öncelikle integer türünden rastgele sayı tanımlayalım. Daha sonra kodumuzu kullanarak strtime dolu. Daha sonra rastgele sayı eşittir rand diyoruz. Printf ile ekrana yazdıralım. Rastgele sayı diyelim. Eşittir %d virgül rastgele sayı. Evet arkadaşlar. Bu kodumuz önceki örnekte olduğu gibi rastgele sayı atıyordu. Fakat biz 0 ile 100 arasında istediğimiz için hemen burada rand'ın yanına %100 diyoruz. Şimdi bakalım, çalıştıralım. Rastgele sayı 23 dedi mesela. Bir daha çalıştıralım. 39. Yüzü geçmeyecek gördüğünüz gibi, ne kadar çalıştırırsanız çalıştırın. 49 çıktı. 59, 69. Böyle böyle rastgele üretiyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.